Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye, ekonomide attığı adımlar ve siyasi istikrarla uluslararası doğrudan yatırımlarında odak noktası olurken Alibaba'dan Amazon'a, Huawei'den PepsiCo'ya kadar dünyanın önde gelen firmaları yeni yatırımlara yöneldi. Dünyanın önde gelen şirketleri bu yılda Türkiye'yi yakından takip ediyor. Yılın dokuz ayında Çinli e-ticaret devi Alibaba İstanbul Havalimanı'nda kuracağı lojistik merkez ve Ankara'da açacağı veri merkeziyle toplam bir milyar doları aşan yatırım gerçekleştireceğini duyurdu. Katar Yatırım Otoritesi ve Esas Holding'in girişim sermayesi kolu Esas Ventures, yapay zeka pazarlama platformlarından Insider'a yüz beş milyon dolar yatırım yapacak. Ulaşım ve depolama sektöründe dünyanın önde gelen markalarından Alman D H L Group, Türkiye'nin taşımacılık ve kargo sektöründe önde gelen şirketlerinden M N G Kargo'nun yüzde yüz hissesini aldı. Ve İstanbul Havalimanı'nda yeni bir küresel hava transit tesisi inşa edeceğini açıkladı. Amazon yüz milyon dolarlık yatırımıyla Tuzla'daki lojistik merkezini bu yıl açarken merkezde sekiz yüz kişiye istihdam sağladı. Toplam yedi milyar Türk lirası değere ulaşması beklenen yatırımıyla Toyota'nın Avrupa'daki ilk batarya ve şarj edilebilir hibrit araç üretim tesisi Sakarya'da kuruldu. Ford da dünyanın en çok tercih edilen ticari araç modeli Transit'in ilk tam elektrikli versiyonunu, Ford E-Transit, Ford Otosan'ın Gölcük fabrikasında üretmeye başladı. Otomobil sektörüne yedek parça üreten Fransız Valeo, Bursa'daki tesisini genişleteceğini duyurdu. Rusya'nın önde gelen petrol ve doğal gaz şirketi Tatneft, Aytemiz akaryakıtı üç yüz yirmi milyon dolar karşılığı aldı. PepsiCo, tasarım odaklı inovasyon projelerine liderlik edeceği Design ve İnovasyon Merkezi ni hizmete sundu. Çinli teknoloji şirketi Huawei, Ankara'da ilk yerel bulut hizmetini uygulamaya geçirdi. Avrupa'nın seyahat teknolojisi şirketi Amadeus, sürdürülebilir ve hafif inşaat alanında faaliyet gösteren Saint-Gobain'de Türkiye'de yatırım yapan şirketler arasında yer aldı.